Geriye ne kaldı? Her şeyin bittiği için meshliyorum arkadaşlar. Hesap öncesi parçalamamı yaptım. Evet. Şimdi mesh'imizi yaptık. Update diyorum. Mesh'i input'uma attım. Yani giriş bölümüme Plaxis input, yani burası modelleme kısmı, giriş kısmı, input girdi kısmı diyebiliriz. Girdi kısmımı tanımladım. Bundan sonra arkadaşlar ne yapıyorduk? Initial Conditions. Initial Conditions'a geliyorum. Tıkladım. Suyu 10 olarak, yoğunluğu 10 olarak aldım. Şimdi su burada verilmemiş. Suyu verilmediği için biz de yeraltı suyunu, yani burada yeraltı suyu çalıştığımız alanı etkilemiyor olarak alıyoruz. Onun için en altta bırakıyorum suyu. Su zaten normalde en altta olarak geliyor. Bunu ayarlamadığım için de şey yapmıyorsunuz zaten. Şimdi hesabımı yaptırıyorum. Water pressure hesabımı yaptırıyorum. OK diyorum. Mavi tıklara, mavi 3 tıka tıklıyorum. Pore pressure'ları hesaplıyorum. Update ediyorum. Şurada trafik lambalarına benzeyen şeye tıklayıp diğer hesap kısmına geliyorum. Efektif stresleri belirlemek için hesabı yaptırıyorum. K0 yanlış hatırlamıyorsam 1 olarak almamızı söylüyordu. Evet, otomatik olarak almamızı söylüyordu. OK diyorum arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra efektif stresleri hesapladık. Zeminin efektif streslerini, yani zeminin basınçlarını, susuz, yani suyla alakası olmayan basınçlarını hesapladık. Bunu yaptıktan sonra yine update diyorum her zamanki gibi. Modelimi aktarıyorum, modelime anlatıyorum bunu. Calculate diyorum, hesaplatıyorum, kaydediyorum. Yanlış hatırlamıyorsam yine kaydetmeniz gerekiyordu sürekli arkadaşlar. Bunu kaydetmeden hesabı yapamıyordunuz sanırım diye hatırlıyorum ama çok emin değilim. Büyük ihtimalle öyleydi. Kaydediyorum. Hesabımı yaptım. Agree diyorum her zamanki gibi. Yine her zamanki hatamızı aldık. Hata değil, daha doğrusu uyarımızı aldık. Şimdi modelimizde ne yapacaktık? Şöyle bir şey. Şimdi bu hatırlarsınız phase kısmı, yani aşama aşama işlem yapacağız şimdi yapımız üzerinde. Daha şu an yapımız yok. Modelledik ama daha yapmadık. Zemini tanımladık. Zemin içinde işte su basıncını, zemin basıncını hesaplattık programa. Şimdi kazı, ankraj, XA yapısı, ankraj kökünü yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi ilk olarak arkadaşlar fore kazımızı çakalım. Şimdi fore kazık diyeyim. Şimdi fore kazığımızı çakıyoruz.
İsme fore kazık olarak yazdım. Parametre bölümünden define'e geldim. Define bölümünde farkındaysanız bunlar renksiz olarak geliyor. Yani daha bunu program göz önünde bulundurmuyor. Daha siz bunu yapmadınız çünkü bu işlemleri. İşte update diyorum. Update dedim. Daha sonra next diyerek yeni bir phase ekliyorum. Bu phase'imde arkadaşlar kazı. Şimdi kazı 1 yazdım. Kazı 1 dedim. Parametre bölümüne geldim. Define ediyorum, tanımlıyorum. Dedim ki şurayı kaz. Tamam, burayı kazdım. Daha sonra arkadaşlar bunu kazdıktan sonra şöyle yapabilirsiniz. Yani kazdım, update ettim. Yeni bir phase yaptım. Ankrajla kökümü tanımladım. Sonra kazdım. Yeni bir işlem yapıp yeni bir işlem yaptım. Ankraj kök. Ya da arkadaşlar kazdım. Daha sonra ankraj ve şey yaptım. Yani bunu aynı anda yaptım gibi program anlatıyor ama bu fark olmadığı için hani ya öyle yapsınız ya da böyle yapsınız çok bir şey etki etmeyecek. O yüzden şu an phase'lerim daha kısa olsun diye, daha hızlı yapabileyim diye kazdım ve bunu yaptım arkadaşlar. Update diyorum. Bunu da yaptıktan sonra next deyip ikinci kazım yapıyorum. Farkındaysanız arkadaşlar start from face sürekli kendiliğinden atanıyor. Yani bir yeni yapacağınız şey hemen en son ondan önce yaptığınız şeyden sonra yapıldığını gösteriyor burası. Zaten farkındaysanız şu an kazı 1'den sonra bu işlemin yapılacağını söylüyor. İşte ben buna kazı 2 diyeyim. Aslında kazı 2 dedik de kazı ve ankraj dememiz gerekiyordu bunu ama siz öyle anladınız zaten. Parametre bölümünden define'ıma geldim. Define bölümünden kazımı yaptım. Ankrajımı çakıyorum. Kökümü oluşturdum. Update ediyorum. Update yaptıktan sonra next deyip son kazım yapıyorum arkadaşlar. Kazı 3. Yine parametre geldim. Define dedim. Daha sonra son kazım yapıyorum. Son kazımı da yaptım. Bu kazı işleminden sonra da arkadaşlar update diyorum. İşlemi bitiriyorum. Şimdi sırada her şey bittiği için artık calculate'e geçebilirim. Calculate'e geçtim.
Tekrar bağlama işlemini yaptım. Calculate dedim. Klasik her zamanki uyarımızı aldık. Şimdi hesaplama sırası. Şu an hesaplamaları phase phase yapıyor. Yani aşama aşama hesap yapıyor. Kazı yapıyor, ankraj dikiyor, kazı yapıyor, ankraj dikiyor. Şimdi bakıyoruz, evet, başarıya ulaştı. Tamamıyla işlem yapıldı. Şimdi sıra geldi outputlarımıza. Yani sonuçlarımıza bakalım. Şimdi sonucumuzu açtık. İlk olarak karşımıza deform mesh çıktı. Yani displacement'lar görünüyor şu an. 100 kere şey yapılmış, büyütülmüş şekilde. Şurada veriliyor zaten displacement scaled up 100 times, yani 100 kere büyütülmüş bir deformasyonlar veriliyor bize. 56 mm total displacement, extreme total displacement 56 milimetre oluşmuş. Yani extreme total displacement'tan kastı arkadaşlar burada yani x değil y değil total, yani x y resulting olarak, yani x y bileşeni olarak anlamında yazıyor burası. Yani onu ifade ediyor. 56 milimetre deforme olmuş. Maksimum deformasyon 56 milimetre olmuş. Total anlamda. Şimdi tekrar deformasyonlarımıza gelelim. Deform shape'lerimize gelelim. Şu benim en çok beğendiğim şeyden Cartesian stress, phase displacement, vertical displacement, horizontal displacement. Yani şu yatay displacement'a bakalım. Mesela extreme olarak horizontal displacement 28 mm olarak verilmiş. Yani büyük ihtimal şu oklardan da anlaşıldığı gibi şu hareketler arkadaşlar bu şekilde olmuş. Yani ki beklenen de bu zaten. Yani olması gereken de burada bu zaten. En çok deplasman şu şekilde olmuş. Hareketler zeminde bu tarafa doğru, sol tarafa doğru olmuş. Başka vertical displacement'lara bakalım arkadaşlar. 56 milimetre olmuş en fazla deformasyon. O da şurada sanırım. Yani zeminde bir kalkma olmuş. Mesela buna baktığınızda, şu analizi yaptığınızda arkadaşlar en fazla, hatta en fazla da değil, daha spesifik olarak söyleyeyim, 56 milimetre bu zeminin oynayacağını artık anladınız. Yani bunu biliyorsunuz. Bunu çözümlediniz buradan. Bu şekilde yorumlarsınız. Yine deformasyonu buralardan kurcalayabilirsiniz. Burada her türlü şey görebilirsiniz. Yani işte ivmeleri, işte hızlar, işte strainler, yani şeyler, deformasyonlar, increments'lar, phase'ler için displacement'lara bakabilirsiniz. Mesela phase için bakalım. Bir phase'de phase'ler arasındaki horizontal extreme olarak 13 mm'ymiş. Phase'lerdeki displacement, yani yer değiştirme 13 mm olmuş. Şimdi streslere bakalım biraz da.
Effective stress'lere bakalım arkadaşlar. Effective stress şurada görüldüğü üzere 1 çarpı 10 üzeri 3, küsuratını söylemiyorum. 1 çarpı 10 üzeri 3 eksi olarak, yani aşağı yönlü kilonewton bölü metrekare bir basınç olmuş. Maksimum. Ekstrem olarak bu gözüküyor. Total stress'e bakayım. Total olarak yine aynı şekilde. Şimdi buralardan daha fazla kurcalayabilirsiniz. Evet, benim en çok beğendiğim şurada effective, Cartesian effective'lere bakayım. Evet, şu şekilde zeminde, zemin tabakalarında her bölmesinde yorum yapabileceğiniz bir basınç, vertical, yani dikey basınç değişimleri. En fazla basınç zeminde burada olmuş arkadaşlar. Ki normal olarak yani zeminin yüksekliğiyle alakalı olarak zeminin ağırlığı, kuvveti, yani ağırlığı bir kuvvet etkisi yaratmış en aşağıda. En aşağıda en fazla basınç olmuş. Ama burada bu yapı için aslında bizi ilgilendiren en çok şey displacement'lar, yani yer değiştirmeler arkadaşlar ve yatay basınç en fazla bizi ilgilendiren şey. O yüzden şuradan stresten Cartesian effective stress şöyle X yönünde bakalım streslerimize. Değerleri buradan görüyorsunuz zaten renklere göre. Şuradan yorumlayabilirsiniz çok rahatlıkla. Daha önceki videolarda göstermediğim olarak şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Mesela bizi ilgilendiren şey aslında arkadaşlar bu model için şu plate'in üzerinde olan basınç, üzerinde olan işte deformasyon. Bunlara nasıl bakabiliriz? Şöyle üzerine tıklıyorsunuz. Evet, bu şekilde tıklayınca bunun üzerinde mesela total displacement göründü. Bu default olarak bu geldi. Bundan işte force, axial force'a gidebilirsiniz. Axial olarak bu şekilde bir yük dağılımı olmuş. Yani en fazla ortada bir eksenel basınç olmuş. Axial forces eksenel basınç demek. Ortada en fazla eksenel basınç olmuş. Shear force'a bakabiliriz arkadaşlar. Yine ortada maksimum shear force, yani kayma gerilmesi oluşmuş. Fore kazık için. Bending moment'e bakalım. Bending moment yine ortaya yakın bir yerde. Ya baktığınız arkadaşlar en çok zorlanan kısmın ben orta bölüme şu bölgenin olacağını yorumlarım buradan. Ya şuradaki değerlerle de zaten bir ona göre bir dayanımını, gücünü, işte güvenliğini yorumlar ortaya koyabilirim. Deformasyonlara gelelim. Horizontal displacement. Evet, bizi en çok ilgilendiren, en çok zorlanacağını beklediğimiz horizontal displacement zaten 28 mm olmuş. En son ucunda olmuş arkadaşlar. 28 mm zaten. En yukarıda olmuş. Dediğim gibi buradan üzerine basarak malzemenin şuradan şöyle çıkalım. Tekrar output'a gelelim.
Malzemenin üzerine tıklayarak arkadaşlar üzerinde neler olduğunu şey yapabilirsiniz. Yani mesela force gördüğünüz gibi burada şeyleriniz, değerleriniz. Mesela burada şurada daha fazla 184 bu ankrajda, bu ankrajda 115. Burada zaten aşağıdaki ankrajın daha az zorlanacağını yorumlayabiliriz zaten. Çünkü en fazla işte tepki, etki burada olacak. En çok zorlanan ankraj da bu olacak zaten. Yorumlar, şeyler bu şekilde. Model bu şekildeydi. Analiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Bu uygulamanın da sonuna geldik. Bir dahaki videoda yeni uygulamayla, yeni öğreneceğimiz şeylerle devam edeceğiz.